Aronya, Kuzey Amerika kökenli bir çalı meyvesi sayın seyirciler. Pek çok hastalığa karşı koruyucu özelliğiyle dikkat çekiyor. Aronya'ya ilgi son günlerde artarken başkentte bir üretici aldığı yüksek verimle öne çıkıyor.
Kurutularak ya da taze tüketiliyor. Kuzey Amerika kökenli aronya bitkisine ilgi Türkiye'de de son dönemde hızla artıyor.
Mordan siyaha çalan rengi ve lezzetli tadıyla aronya meyvesi hem göze hem damağa hitap ediyor. İçerdiği antioksidan ve vitaminlerle ise faydaları saymakla bitmiyor.
Çalı bitkisi olan aronya gıda, ilaç ve kozmetik gibi birçok alanda kullanılıyor. Ankara'da Mustafa Sami Barsan da bu meyvenin ilk yetiştiricisi.
Bitki de zaten otuz yıllık kırk yıllık ömrü var. Rahatlıkla Türk çiftçisinin yüzünü güldürebilecek, Ankara'da da yetişebilecek, birçok ilimizde yetişebilecek bir meyve. Üzümün yetiştiği hemen hemen her yerde yetişir.
Ankara doğal şartları ve toprağıyla yüksek verim konusunda öne çıkıyor. Bu ise yüksek kazanç anlamına geliyor.
Normalde yedi yüz elli gram bir kilo, çok iyi bakarsanız bir buçuk kilo falan verir. Ama bizim bakım tedbirlerimizden kaynaklı burada beş kilo, beş buçuk kilo kadar aldığımız köklerimiz var.
Fidanları Amerika'dan Türkiye'ye getiren isim Osman Nuri Günay. O da başkentin potansiyeline dikkat çekiyor.
Mustafa Sami Barsan Bey Amerika'daki verimin iki katını alıyor. Amerika'da üç yaşında bir fidandan iki buçuk kilo meyve alınıyor. Mustafa Sami Bey iki katını aldı burada. Bu gördüğünüz köklerde beş beş buçuk kilogram meyve var.
Aronya'nın potansiyeline vurgu yapan üreticiler yeterli destek ve ilgiyle Türkiye'nin bu meyvenin üretiminde dünyada öne çıkabileceğini belirtiyorlar.